Ama insanlar diyor ki işte ya Müslümanlar gelsinler, hep birlik olalım, hep vahdet olalım. Ya biz de gönlümüzden istiyoruz. Evet, Allah bize nasip etsin. Ama şu iki, şu misali lütfen doğru anlamaya çalışalım. İki sürünün misalini size vereyim. İki sürü var. Bir sürü var. Yani ama koyun sürüsü, ama keçi sürüsü, ama inek sürüsü. Bunun bir çobanı var. Baktığımız zaman koyunların bulunduğu bir sürü veya ineklerin sürüsü veya keçi sürüsü. Bu sürüyü gütmek kolaydır. Bu sürüyü sevk etmek, idare etmek, çekip çevirmek kolaydır. Ama bir diğer sürü var, onu kimse çekip çeviremez. O sürünün misali de öyle bir sürü düşünün ki o sürüde karınca da var, fil de var. O sürüde tavşan da var, efendime söyleyeyim kaplumbağa da var. Arslan da var, geyik de var. Kedi de var, köpek de var. Misal veriyorum. Öyle bir sürü düşünün. Böyle topluluklar, ha, top, böyle bir toplumu bir araya getirmişler. Böyle bir sürü önüne katmışlar insanın. Bunu hangi çoban idare edebilir? Hangi çoban bunu sevk edebilir? Edemez. Fil hızlı gider, karınca geride kalır. Tavşan hızlı gider, kaplumbağa geride kalır. Arslan, efendime söyleyeyim, bilmem neyi parçalamaya kalkar. Öbür taraftan panter şunu yemeye kalkar. Yani kendi içerisinde sürekli e, ilerleme yok, ilerleyemez. Kendi içinde geçim olmaz, sürekli kavga gürültü olur. E, şimdi peki bu toplumu biz bir araya getirip, getirip vahdeti gerçekleştirebilir miyiz? Biz tevhidde birlik değiliz. Tenzihte birlik değiliz. Şeriatta birlik değiliz. Allah'a kulluk etme gayesi güden değiliz. Allah Resulü Muhammed Aleyhisselam'ın ahlakıyla ahlaklanan değiliz. Eğer böyle olgunluğa erişmemişsek, vahdetin gerçekleşmesi için uygun kişiler haline gelmemişsek, biz bir araya gelecek olursak, işte az önceki vermiş olduğum misaldeki gibi sürünün içerisinde filin de olduğu, karıncanın da olduğu, tavşanın da olduğu, kaplumbağanın da olduğu bir sürü olmuş oluruz. Bir araya gelsek bile şimdikinden daha beter oluruz. Birbirimizi kasar, keser, katlederiz. Birbirimizin canına malına göz dikeriz. Birbirimizin her şeyini rezil ederiz. Onun için vahdet edebilmemiz için, birliği gerçekleştirebilmemiz için Muhammed'in aleyhisselatü vesselam'ın ahlakıyla ahlaklanan, Allah'a kulluğu hakkıyla kabullenip yerine getirmeye çalışan tevhid ilkesinin esasına göre yaşantıya geçen olmamız lazım ki Allah bize birlik dediğimiz vahdeti nasip etsin. Zaten Resulullah aleyhisselatü vesselam ne buyuruyor? Benim ümmetim delalette birleşmez. Ne demek? Benim ümmetim Kur'an'ın dışında vahdeti gerçekleştiremez.
Bana uyan, benim ahlakımla ahlaklanan olmadığı sürece gerçekleştiremez. Bakın burayı lütfen doğru anlamaya çalışalım. Sahaba efendilerimizi Resulullah'ın yanında birlik yapan, saf tutturan, aynı savaşa kat götüren, o cesareti onlara veren, o aralarındaki özgüveni onlara sağlayan, o kardeşliği aralarında pekiştiren neydi? Muhammed'i Aleyhisselatü Vesselam'ı öncü, önder, örnek almaları. Onun ahlakıyla cahiliye ahlaklarının yerini değiştirmeleri. Onun gibi karşıdaki insanlara kardeş Adem neslinden nazarıyla bakmaları, kendisi için istediklerini tüm Adem neslinden insanlar için de dinden kardeşi Müslümanlar için de isteyen kimseler oldukları için. Ama biz bugün baktığımız zaman çok yanıltılmışız, çok haktan uzaklaştırılmışız, çok yüce değerleri terk ederek ahlaki anlamda Allah'ın nazarındaki batılları yerine koymuşuz. Bakın Allah'ın rahmet edeceği, Allah'ın seveceği, Allah'ın koruyup gözeteceği, Allah'ın yardım edeceği toplum olabilmemiz için öncelikle Muhammed'e ahlakta, adette uyan, onun gibi Allah'a kullukta, ibadette bulunan, biz aramızda onun ahlakıyla yaşayanlar olursak ancak bunu gerçekleştirebiliriz. En doğrusunu mutlak kamil manada Allah bilir. Mutlak eksiğim olmuştur, kusurum olmuştur, dilim sürçmüştür, bilemiyorum. Allah hatalarımızı, kusurlarımızı görüp fark etmeyi, yanlışlarımızdan bize dönmeyi nasip etsin. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Allah'ın rahmeti, bereketi cümlenizin ve cümlemizin üzerine olsun. Allah cümlemizi lisan dili, hal dili bir ameli salih, Muhammed Aleyhisselam'a uyan, Allah bizi kendisini seven, kendisi tarafından sevilen kullarından eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.